Selamünaleyküm dostlar. Gelişmeleri takip ediyorsunuzdur. Biz de takip ediyoruz günlerdir. Fark ettiyseniz Amerika'daki birçok üniversitede öğrenci grupları ayaklandılar. Ee, devletin e, Siyonist İsrail'e olan maddi, manevi, askeri desteğini çekmesini istiyorlar ve Gazze'li mazlumların yanında olduklarını duyuruyor on binlerce öğrenci. Belki bu Amerika tarihinde üniversitelerde anti-Siyonist böylesine büyük bir eylem, böylesine büyük bir hareketlilik hiç yaşanmamıştı. Siz de fark ettiniz, hemen Netanyahu olayların ikinci gününde çıktı. Alelacele panikle açıklamalar yapmaya ve olayları dindirme noktasında Amerikan güvenlik güçlerine çağrıda bulunmaya başladı. Sizden özellikle rica ediyorum, bu çok güzel bir fırsat olabilir. İstirham ediyorum, lütfen Amerika'da olan biten bu öğrenci eylemlerini mümkün olduğu kadar sosyal medya hesaplarınızdan duyurun ve yayılmasına vesile olun. İnşallah bu güzel bir başlangıcın e, vesilesi olacak bu hareketler, bu öğrenci ayaklanmaları. E, lütfen sosyal medya hesaplarınızla e, duyurulmasına vesile olun ve katkıda bulunun. Teşekkür ediyorum.